Biz çalışmalara aslında e, bayramdan önce başladık. Bayramdan önce ama başladık derken şöyle olmadı tabii ki. E, fosilleri direkt çıkarmadık. İlk önce yağmur ve e, kar nedeniyle yığılan toprakları ilk önce temizledik. Buradaki kaba toprağı attık. Ondan sonra da e, bayramdan sonra daha doğrusu fosil çalışmalarına başladık. Şu anda da e, yüzeye çıkan fosiller var. Geçen sezon e, yaklaşık numaralandırılmış doksan fosil var. Bunun haricinde tabii ki de yüzey fosilleri de var. Onlar numaralandırılmadı. Onlarla beraber topla, toplam iki yüze yakın fosil var. Şu an fosil alanımızda Yamula Barajı kenarında e, bulunduğu üzere fil fosilleri, gergedan, zürafa, üç toynaklı atlar, onun yanında tabii ki boynuzlu ailesine ait e, geyik, ceylan türleri de vardı. Bunun yanında yırtıcı e, takımına, karnivor takımına ait aslan ve sırtlan fosillerine de rastladık. Ee, yaklaşık bin fosilin içinde bir iki tane domuz fosilimiz var. Bu domuz fosilleri bize aslında primatın olduğunu söylüyor. Yani domuz bulunan yerde genellikle primatlar da bulunuyor. Biz de primat çalışmalarımıza devam ediyoruz. Umarım primat da buluruz bu coğrafyada. Doğa ve canlılığın tarihini araştırıyoruz neticesinde. yedi buçuk milyon yıl önce Türkiye aslında günümüz Türkiye'si olmuş kara parçalarıyla bütünleşmiş haldeydi. Fakat e, tabii ki de iklim vesaire değişiklikleri vardı. Kayseri genellikle orman, sulak ve Havza alanında olduğunu görüyoruz geçmişe döndüğümüzde, yedi buçuk milyon yıl öncesine döndüğümüzde. Burada da sulak bölgelerde yaşayan canlıların kalıntılarına da rastlıyoruz. Bu da kanıtıdır bu işin tabii ki de. Kayseri Türkiye için önemli bir fauna fosil açısından. Afrika'dan gelen canlılar Anadolu üzerinden yayıldığı için Avrasya'ya, keza Avrasya'dan da Afrika'ya göçler neticesinde Anadolu Karaköprüsü bağlantısı olmuştur bu canlılar için. Tabii de buradan geçip gitmiyorlar. Bir müddet buralarda yaşıyorlar. Bir müddet dediğimiz tabii milyon yıllar sürüyor. Biz de bunların kalıntısına rastlıyoruz buralarda.